Sallallahu ala Taha hayril halqi ve ehleha.
Hacı Velizade Mustafa Efendi hocamız Hazretleri, İhvanım derdi, kardeşlerim derdi sofra başında. Besmele'den sonra bir de salatu selam okuyalım. Zira bu sofranın, bu nimetlerin yaratılıp önümüze gelmesine sebep Peygamber Efendimiz'dir derdi. Nail olduğumuz ne kadar nimet varsa, gördüğümüz ne kadar güzel gün ve sürur varsa, bize neşe verici bütün mazhariyetler Peygamber Efendimizin kanalıyla bize geliyor. Sofra başında besmeleden sonra bile salavat-ı şerifi okuyarak Resulullah'ı hatırlayalım. Vesile-i necatımız odur derdi muhterem Müslümanlar. Rabbimiz bizi Rabbimiz bizi onun nurlu yolundan ayırmasın.
Sallallahu ala Taha hayril halqi ve.